Arkadaşlar, şu an Nightmare'ı bitirdim. Bir de gösterebilirsem. Ben yeni karakter yaptım. Durun iki dakika, bir lobiye geçelim. Robux çektim ben. Robux'ta Green Laser. Bir de Camera Repair Drone, bir de Microwave Man aldım çektiğim Robux'la. Şu st- Starter Pack var ya, oradan Green Laser geldi. Oradan çıkan şey coinlerle şey açtım. Jester Crate, Microwave Man çıktı. Sonra da birazcık bende birazcık gems birikmişti. Bir de oradan gems geldi. Bir de bazı unitlerimi sattım değersiz. Öyle de onları da verip <coughs> Kamera Repair Drone aldım. Ha dur, bir karakteri göstereyim. beş yüz altmış Robux çektim. Zaten üç yüz doksan dokuzu Starter Pack'e gitti. yüz altmış bir kaldı. yüz altmış bir Robux'un. İşte yani tam hatırlamıyorum ne kadar Robux kaldığını. Galiba altı Robux kaldı diye hatırlıyorum. altı Robux'uyla kal altı Robux kaldı. yüz altmış birden altı çıktı. yüz elli beş oluyor değil mi? yüz elli beş Robux'ta böyle bir karakter yaptım. İşte klasik face'i değiştirdim. Saç aldım, kıyafet aldım falan filan. Ha bir de bir tane şey aldım, animasyon. Nereden yapılıyordu o? Heh bu. <laughs> Böyle bir animasyon aldım. elli Robux gitti buna. Artık videoların girişinde böyle şey yapacağım. Roblox videolarında. Hem editörlüğüm de biraz gelişti. Belki girişe bir şeyler koyarım. Hadi görüşürüz.